Evet arkadaşlar, şu anda Tayland Bangkok'tayız ve her yerde olduğu gibi 7-Eleven marketler. Bu Tayland'ın her yerinde mevcut ve havalimanında da var ve fiyatlar aynı, yani ben bir fark göremedim, bilmiyorum. Fark gören varsa onu bilmiyorum. Şimdi gidip fiyatlara bakacağız. Ya böyle international bir havalimanında fiyatları görünce siz şok olacaksınız. Çünkü 2 dolara, 1 doların yemek var. Yani bilmiyorum, başka ülkede gören var mı bilmiyorum. Şu an 10 ülke gezdim. 10 ülke de ucuz. Ama maalesef her zaman söylediğim gibi ben Antalya Havalimanı'nda o 3 euro suya verdim ya, daha onun acısını yaşıyorum. Yani bizde bir su 3 euro olurken şurada 3 euroya karnını doyurup içeceğini kahveni alıp çıkıp gideceğiz yani şimdi. Göreceksiniz siz de ne kadar ucuz olduğunu size göstereceğim şimdi. Yani neden kendi ülkemde ben ucuza yaşayamıyorum, ben onu anlamıyorum ya. Ya bu adamlar ne yapıyor ki? Ama fiyatlar uçmuyor yani. Geçen sene 200 bahtım kalmıştı. Aynı parayla gelip burada iki öğün yemek yedim. O zaman da öyleydi, değişmedi. Evet, gördüğünüz gibi şu pizzalar 34 TL. 34 TL şu pizzalar. Bunlar domuz etli. Bunlar da domuz etli. Şunlar tuna balık ve mayonez ve parmesan peynirli. Bunun da fiyatı 34 TL. Yani göstereyim ben size. Şöyle kekler var 46 TL. Cookie'ler var 39 TL. Yani şu torba, şöyle kek torbası 132 TL. Sular ne kadar? 14 TL. Kola fiyatını gösterir misin? 18 TL kola. Havalimanında 18 TL'ye kola. Şaka mı ya? Şaka yapıyorsunuz ya. Bira fiyatı 63 TL. Bira. Peynirli tost. Normalde markette bunun fiyatı 37 TL. Burada 44 TL. Çok fark yok. Bunu kendiler pişiriyor bu arada. Tostu kasaya veriyorsunuz. Onlar sizin için pişiriyor. Ücretsiz. Evet. Burada da proteinli sütler var. Bunlar da 66 TL. Normalde bunlar 50 TL falan. 10 baht falan daha pahalı. 10 TL. Çok iyi değil mi fiyat?
Yani yine çok uygun.
Çok uygun ya. Pastalar 35 TL. 1 dolar. Bak ıspanak ve peynirli. 42 TL. Ya daha ne yapsın? Bak burada da yemekler var. Arkadaşlar 58 TL'ye böyle tavuklu yemekler. Yumurta var, pirinç var. 58 TL. 2 dolar falan yani. Çok uygun ya. Yani daha ne yapsın? Onigiriler 30 TL. Şaka gibi fiyat. Peki siz bir havalimanında bir simide ne kadar ödüyorsunuz? Bir böreğe ne kadar ödüyorsunuz? Çok merak ediyorum ya. Bir kolaya ne kadar ödüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazar mısınız?